Bugünkü deccallerde ne yapıyor? Deccalin biri çıkıp diyor ki: “Ben peygamber soyundanım.” Ondan sonra işte “Beni dinleyeceksiniz ki cennete giresiniz.” Adama bakıyorsun, yani alıp en basit şekilde İslam'ın temellerini sorsan bir haber. Kraliyet kurmuş kendisine. En lüks hayatı yaşıyor. İnsanları köleleştirmeye çalışıyor. Kendine kul etmeye çalışıyor ve dini kullanarak. “Benim dedem peygamberdi.” diyor. Amcası kafirdi peygamberin. Savaştı, savaşarak öldü. Peygamberin kabilesinden kafirler vardı, sana daha yakın peygambere. Bu yüzden bunda hiçbir hüccet yoktur. Her kim ameliyle öne çıkamıyorsa nesebi onu asla öne çıkarmaz. Amel ettiğin, iman ettiğin ve bu imanın sayesinde amel ettiğin şeyler eğer seni yüceltmiyorsa, seni yükseltmiyorsa, sadece falanın oğlusun, falanın soyundansın diye sen bir yere varamazsın. Çünkü Ebucehil çok yakın. Ebu Talip çok yakın. Abdülmuttalip çok yakın. Sen onlarla yarışamazsın. Bu yüzden bu hüccetler batıldır. Ama günümüzde de hala öyle revaç görüyor maalesef. Buna da dikkat etmek lazım. Bu şüphe çünkü eski bir şüphe, yeni değil.